Us to
I was just
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta The Lab oynuyoruz. Yanımda Dursun Ali var. Hoş geldiniz.
O sen Crazy Paint şey değil mi? Şu kartoplardan atıyor.
Evet.
Ev toplardan atıyor.
Evet. F5'i ne açtın lan?
5.
Aa, yanımdasın. Aha, aha. Bu arada Dursun Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Ben maviyim bak, koyu mavi. Benimkine atma. Sen nesin?
Tavana baksana. Havaya bak.
Oo.
Dur ben şu yeşilleri boyayacağım.
Abi Crazy Paint'te benim şey takılıyor ya. Minecraft.
Hatta şu anda takılıyorum. O sen sıralamada ben bunu hiç sıralamaya giremiyorum.
Ben bunda birinci olduydum. Aha! Siyan, siyan iyi oğlum. Siyan at. Siyan çok puan kasıyor.
Ama sen ikincisi ne siyah?
Birinci siyan işte. Ben dark blue'yum.
Siyah değil oğlum. Renk yok.
Ve tamam işte o siyan ya. Rengi siyan. Renk olarak.
Ha şu mavi.
Ha, açık mavi. Onu at diyorum. O hayır, kahverengi mi oğlum, o yeşil mi anlamadım ki. Oha, yeşil. Kesinlikle yeşil. Yeşil ha. Yeşil var ya, öttürüyor.
Yeşil gibi. Ama adam bana atıyor. Ben yere baktım. Hiç kimse yere bak. İlk üçe girmem lazım da giremem.
Hop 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 hop. Abi ben giremedim ya. Ha, giremedim diyorum. İkinci olamadım. Puan puan.
Oğlum gel bana.
Son 6 saniye kaldı. Hayır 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 hayır.
Oğlum dördüncü olmuşum bana.
Üçüncü oldum ya. Olsun. Üçüncü olmaktan bir şey. Rocket Race mi?
Abi çok iyi ya. Neredesin? Hala? Olsa
Tamam. Ben adamın önündeki diamond'ı alıyorum. Oğlum oyun kastı benimle. Nereye gideceğimi bilemedim. Şu an yanlış yere gittim kesin.
Olsa sen
Oğlum bende de takılıyor. Yakıt eklendi, ben daha 3'üm.
Bana birinciyim.
Birinci misin? Vay yavrum, vay canısına.
Ay yalnız.
Ben sıralamaya bile giremedim bunda. 5 bölü 10'da.
Abi
5 bölü 10'um 10 ben.
ama geçilecek biraz.
Sen kaçsın da?
Lan oğlum. Minecraft kafayı Minecraft kafayı yedi, kendi kendine gidiyor da.
Aha, üçüncü oldum. Üçüncü oldum. <laughs>
Vallahi kendi kendine. Geri zekalı. Oğlum gitmesene kendi kendine. Oğlum ben şu yaptım onu.
Oğlum hala birincisin lan.
Yaptı da koydum öyle.
Oğlum ben bir gir.
Olsan da kendi kendine gitti.
<laughs>
Oğlum vallahi kendi kendine gitti. 2, 1.
Oğlum
Minecraft gidiyor.
bayağı fark açmışsın demek. A, Pig Racing.
Ha, ilk ben
A, bunda da kötüyüm ben. Kesin.
Yoruma sıralama.
Domuz rengim griymiş oğlum ben. Neredeyim ben? Onda.
Nerede ben?
Oha.
Ha, Minecraft kafayı yedi.
Zümrüt benimki.
Ya benim oğlum toprak var oğlum.
Oğlum Minecraft gitmiyor lan. Mouse'un şeyi bozulmuş.
Bunlar kır bir bak.
Oğlum adam birinin domuz ya, tahtaya çıktı. <laughs>
Oğlum birisi üstte birisi var. O kim lan? Ha o şey o şey. Lan Allah belanı versin. Toprağa bak. Elmaya basmış. Ama tekstil pek güzelmiş lan hoşuma gitti. Ha geldi.
Bu arada aynı tekstür pack'i kullanıyoruz.
Olsa. O iki kere üst üste aynı geliyor.
Oğlum geçemiyorum ya, sıralamaya giremiyorum.
Oğlum Minecraft ya.
Oo, ben ilk üçe giremeyeceğim.
Abi ikinciyim ya. Aa birinciyim. Olsa birinciyim valla.
Abi ben kaç...
Oğlum kendi ilk defa birinci oldum.
Oğlum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> İkinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ilk Gold Rush abi berbat. Yine mi Crazy Paint?
Ne? O biraz oğlum benim ikinciyim.
Oğlum altın kırıp duruyorsun ya.
Altın yapıyorsun.
Ha.
Ha yok yok. Altın var.
Balon.
Evet, balon pupu iğrenç ya. Hepsi çok kötü çıktı. Kaç kişiyiz?
İşte oğlum o balon top şey değil mi? İşte öyle vuruyor adamlar.
Hayır o değil. Ben bir yere biliyorum, oraya da koşacağım. Hadi bakalım. Daha demin kesin birinci oldum. İnşallah böyle demem.
Oğlum bu sefer ben sıralama ilk üçe bile giremem.
İlk üçe giremem dedi.
Olsa kaç tane var sende?
Kaç tane mi daha az.
Benim de 3 tane var.
Evet.
4, 5, 6, 7. Olsa sen niye açmadın?
Oğlum ben oyuna odaklanınca konuşamam.
Çok ya. Cevap var ya. 128 FPS alıyorum var.
Şüş. Oğlum ben video çekiyorum o kadar kas.
Oğlum benim bilgisayar.
Allah cezanı vermeyin.
Oha adam sıralama.
Hadi be hadi be hadi be.
Kaç tane var olsa sende?
20.
Bende de 17 tane var. Biliyorum. Bak sıralamaya kesin gireceğim. Bak bunlar sıralamaya girersek tamam. Ben Allah belanı versin. Ben
İkinciyim hadi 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 hadi. Ha oğlum ben de.
Üçüncüsü. Sıralamadan çıktı. Benim ayaklar kime saçma.
Aa üçüncü oldum. Abi ilk kez zaten daha demin de ben üçüncü olduydum. Yine mi Crazy Paint?
Değil.
Abi iğrenç. Aha dursan yine yan yanayız.
Oğlum benim ayaklar takıldı ya.
<laughs> Bak.
Bu sefer ben ikinci yere gidiyorum. Olsa beni boyama.
<laughs> Ben neyim? Ben pembeyim.
Ben renksiz. Vallahi atla ya.
<laughs>
<laughs> Ciddi yapıyor. Bir de insan. O kadar da bilgisayar falan merak ediyorum.
<laughs> Oğlum adam biri var. Açık mavi çok iyi oynuyor herhalde. Her yer onda. Atıyorum atıyorum giremiyorum sıralamaya.
Duvarın içindeyim şu an. Duvarın içindeyim şu an.
Duvarın içinde misin?
Oha adam biraz. Kendi kendine gidiyor. İnsan. İnşallah.
Hala arkamda gel. Allah belanı versin. Ben bir şey geçiyorum. Yoksa ben kapatmak zorunda kaldım. Haberin olsun.
Hayır. Evet, hadi hadi hadi, bir sıralamaya giremedim.
Sıralamada mısın?
Daha giremedim. Sen çıktın mı? Giremedim. Son oyun neydi? Balon top abi. Ya şu TNT'leri patlatmalıyım.
Hani oğlum oldu işte.
Tamam da oğlum benim dedim Wake Up şey.
Ha, canavarlar vuruyor.
Ha evet, mobları vuruyor işte.
Uzaktan biraz daha fazla saldırıyor.
Evet.
Arkamda müthiş bir tasarım var Ozan sana göre.
Uygulayalım.
Ya.
Hadi.
Ozan arkamda beyaz olsa
Bilmiyorum, bakmam lazım.
sen bunu seri yapacaksın değil mi?
Yani. Her zaman çekerim. Abi giremedim ki ya. Oturup da iyiyim diyorum. Bütün TNT'leri kaptılar.
Ozan kaçtı?
İlk üçte yokum ki ben.
Sonuçta var.
Sonuçta yok.
Beyaz.
Bu sabahtan beri TNT patlatıyorum, hala giremiyorum.
Resmen beyazlar dışında beyaz seviyorum. Baksana.
Ve arkadaşlar bunda da dördüncü olarak bitiriyorum. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.